Merhaba arkadaşlar, KP Voley'e hoş geldiniz. Bu hafta son derece özel bir konuğum var. Ayağının tozuyla Macaristan'dan İstanbul'a gelen Buket Gülübay. Bizlerle birlikte Buket'le Macaristan macerasını konuşacağız. Belki biraz da başka konulara değiniriz. Hoş geldin Buket.
Hoş buldum.
Çok iyi bir sezon geçirdin. Tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şunu sorayım sohbetin başında, istediğin gibi geçti mi Macaristan macerası?
Evet, kesinlikle geçti. Zaten hem takımın hem de benim oraya gitmemdeki hedef hem Şampiyonlar Ligi'nde kendimi ve kendimizi gösterebilmek takım adına.
Hı hı.
Aynı zamanda ligde de zaten şampiyon olan bir takıma tekrar bir şampiyonluk ekleyebilmekti.
Hı hı.
Onların da kendi CV'sine ve kendi CV'me.
Hı.
Bunların hepsini gerçekleştirdim, o yüzden çok mutluyum.
Gittiğin takım Vasas Obuda. Biz Vasas diyoruz ama öyle mi okuyorlar onu?
Vaşaş. S harfleri Ş olarak okunuyor orada.
Vaşaş mı diyorlar?
<laughs> Evet.
Vaşaş takımı Macaristan Ligi'nin aslında üstünde bir takım diyebiliriz. Tüm maçlarınızı da zaten kazandınız.
Evet.
Ama aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele eden bir takım. İyi bir ekipleri var. Peki takımın Türkiye ile kıyasladığında yönetilme biçimi, antrenman biçimi, voleybol severlerin voleybola bakış açısı nasıl kıyaslarsın?
Takım ve yapılanma olarak bence Türkiye Ligi'nde çok rahat savaşabilecek kalitede insanlar yönetiyor bence.
Hı.
Şöyle Macaristan Ligi'ne kıyasla, diğer takımlara kıyasla çok daha gerçekten üst seviyede. Yani genel olarak yapılanma çok üst seviye bence diğer Macaristan takımlarına kıyasla.
Peki ileride daha büyük hedefleri var mı? Yani Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi noktalara gelmek gibi.
Evet, daha öncesi onlar için Şampiyonlar Ligi'ne katılmaktı. Bu hedefi benden önce başarmışlardı. Daha sonrasında Şampiyonlar Ligi en azından grup etabında bir galibiyet alabilmekti.
Hı
Bu sene onu da yaptık. Maritsa'yı yendik, Bulgar bir takım.
hı.
Daha sonrasında grup üçüncülüğünden Sevkap'a düştük. Orada da aslında gerçekten kazanabileceğimiz bir takımla, yani kazanabileceğimiz dediğim gerçekten iyi savaştığımız ve şans olarak kazanabileceğimiz bir takım vardı.
Hı hı.
Ama onlar çok daha tecrübeliydi Avrupa kupalarını oynamaya. O yüzden orada bir kaybettik. Ama genel olarak takımın hedefleri hep her sene bir tık daha ileriye. Büyük ihtimalle seneye de belki Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla galibiyet almak, olmazsa Sev Kupası'nda çok daha ileriye götürebilmek.
Peki Budapeşte'yi sorayım sana. Çok özel bir şehir, tarihi de bir şehir.
Evet.
Budapeşte. Macar kültürünü de biz yakından biliyoruz aslında Osmanlı döneminden kalma. Mesela yemeklerimiz yakın diye biliyorum, öyle mi?
Yani yakın ama yani Türk yemeklerinin çok yanından <laughs> geçebileceğini düşünmüyorum. Ya da ben böyle çok fanatiklik yapıyor olabilirim şu an çok sevdiğim için. Ama evet yakın, hani böyle yiyemeyeceğim bu tabağı dediğim hiçbir yemek olmadı. Yani özellikle gulaş falan zaten aynı.
Hı hı.
Evet.
Hı. Peki Budapeşte'de en çok neyi özleyeceksin?
Yani şehrin dokusunu çok özleyeceğim.
Hı hı.
Çünkü şehirde hep bir bütünlük vardı. Yani gerçekten hala tarihi bir zamanda yaşıyormuşsunuz hissi vardı. Yeni yapılan binaların hepsi yönetmeliğe uygun yapılmak zorundaydı. Gerçekten şehirde bir doku vardı. Bunu çok özleyeceğim.
Hı
Aynı zamanda İstanbul mini bir İstanbul'du. Her şeyi bulabiliyorsunuz ama daha az insan ve daha az trafik vardı. Ulaşım rahattı. Büyük ihtimalle bunları çok özleyeceğim.
Peki bol bol fotoğraf çektin mi? Biz senin çok iyi bir fotoğrafçı olduğunu da biliyoruz.
Evet, çektim. Yani galerim fotoğraf dolu.
Hı hı.
Seçmekte de çok zorlanıyorum. Artık yavaştan hani silmem lazım ama hepsine kıyamıyorum. Böyle bu da kalsın, bu da anı olarak kalsın diye diye. Bilmem kaç bin tane fotoğrafım var galerimde.
Arkadaşlarımız mutlaka o fotoğraflardan da paylaşacaktır KP Volley seyircileri için. Şimdi Kuzeyboru'ya geldin.
Evet.
Hocayla konuştun mu, Mehmet Hoca'yla? Senden beklentilerine ya da takımın senden nasıl bir beklentisi var? Çünkü onlar da son derece iddialı bir ekip oldular. Challenge Kupası'nda mücadele edecekler.
Böyle uzun bir konuşma yapmadık. Aslında benim Türkiye'ye dönmemi bekliyordu. Yakın bir zamanda büyük ihtimalle gerçekleşir ama onun öncesinde tabii ki ufak tefek konuşmalar oldu bu transfer sürecinde ya da daha sonrasında.
Hı hı. Hı hı.
Ama öyle büyük detaylı bir konuşma henüz gerçekleştirmedik.
Peki Kuzeyboru'nun maçlarını hiç takip etme fırsatın oldu mu?
Son dönemlerde oldu. Çünkü biz de hem Şampiyonlar Ligi'nde maçlarımızı bitirmiştik.
Hı hı.
Sadece lig maçlarımız vardı. Son işte bu playoff serilerini takip etme şansım oldu.
Peki bu Budapeşte'de şampiyon olduktan sonra tabii dinlendiniz, geldiniz, açtın telefon. İlk arayan kimdi? Hatırlıyor musun?
Yani babam olabilir, annem babam olabilir. Onun dışında ay, hatırlamıyorum. Yalan söylemek istemiyorum o yüzden şimdi.
Hı hı.
<laughs>
Aileden biri diyebiliriz belki.
Evet, ailemden biriydi.
Peki pasörlüğün en zor konusu ne sence? Yani pasör olmanın en büyük zorluğu ne diye sorayım. Çünkü pasörler zor gelişir diye biliyoruz. Çünkü pasör bir takımın beynidir. Bütün oyunu okuması gerekir. Rakip sahayı okuması gerekir. Anlık karar vermesi gerekir.
Bence en zor kısmı işler çok yolunda gitmediğinde ne yapacağına karar verebilmek.
Hı hı.
Çünkü işler yolundaysa zaten hem kafa olarak o maçta oluyorsun hem takım arkadaşların da yardımcı oluyor. Gerçekten takım olarak işler yolunda gittiğinde ama belki geriye düşüldüğünde kimin eli daha sıcak, kim topu öldürebilir?
Hı hı.
Aynı zamanda rakibin blokçusuna da bakmanız lazım.
Tabii.
Onların zaaflarını kullanmanız lazım. Bence herhalde geriye düştüğünüzde, takım olarak herkesin modu düştüğünde tekrar o motivasyonu ve yukarı çıkış ivmesini yaratmak belki bir tık zor olabilir diye düşünüyorum.
Peki pasör olmasaydın ve bütün fiziksel yeterliliklere de sahip olsaydın hangi mevkide oynamak isterdin?
Yani herhalde pasör çaprazı olmak isterdim. Çünkü yani atak yükünü taşıyorsunuz, takımın önemli bir parçasısınız.
Hı hı.
Herhalde pasör çaprazı olmak isterdim. Hani tabii ki onların işini de küçümsemiyorum ama yani pasör çaprazların işlerini küçümsemiyorum ama şimdi 4 numara çok daha komplike, her şeyin yapıldığı, defansın, bloğun, servisin, atağın.
Hı hı.
O biraz zor gelebilirdi.
İşin yükünü çekenler genelde 4 numaralar oluyor.
Ya evet, daha komplike.
Hı Pasör çapraz olmayı tercih ederdin.
Evet.
Peki bir totemin var mı maçlara çıkmadan önce?
Var. Sahaya ilk çıktığım anda takımca soyunma odasından çıktıktan sonra ya 7 benim uğurlu rakamım. Topa 7 kere dokunurum. 7 kere sağ elimle sektiriyorum, sol elimle sektiriyorum. Yani bu herhalde maksimum totemim. Bu başka öyle yok. İşte şöyle yaparım böyle.
Maç öncesinde dinlediğin bir müzik seni motive eden?
Ya genelde hareketli müzikler dinlemeyi tercih ederim. Öyle çok müzik şeyim de yoktur. Yani her türlü müziği dinlerim. O anki modum yabancı olabilir, Türkçe olabilir.
Hı hı.
Hareketli müzikler dinliyorum maçtan önce. Sadece kendi enerjimi tekrar şey yapabilmek için. Ama belki rap diyebilirim. Rap beni böyle biraz yükseltiyor motivasyon <laughs> olarak.
Hı hı. Hı hı. Peki Macaristan'dayken Türk dizilerini takip ettin mi?
Ettim. <laughs> Ettim vallahi, yalan söylemeyeceğim. Şöyle, zaten sosyal medyada artık o kadar çok paylaşılıyor ki kesitler. Dedim ki tamam ben de başlayayım.
Hı hı.
İşte bir Kızılcık Şerbeti'ni ara sıra izliyordum. Çok değil.
Bu sene çok popüler diziler çıktı.
Evet. Bir de Bahar diye bir dizi çıktı.
Evet.
Onu bayağı severek izliyorum yani. Çok kaçırmamaya dikkat ediyorum. O da zaten çok yeni. Onu izlemeye başladım.
Hı hı. Peki diğer dijital platformlarda son dönemde izlediğin dizi, film, etkilendiğin gibi.
Yani Gibi izliyorum. Onu ama Macaristan'da başlamadım. Yani o zaten daha öncesinde vardı. <laughs> Büyük bir Gibi fanıyım. Onun dışında çok böyle dizi, film çok oturup bir şeyin önünde izleyemiyorum. YouTube ve Twitch.
Hı hı.
O da tabii değişiyor izlediğim videolar ama dizi filmden çok YouTube, Twitch'te yayın izliyorum, video izliyorum, içerik izliyorum. <laughs>
Gibi kült oldu diyebilirim Türk kültüründe.
Evet.
Şimdi Macaristan'la kıyaslamanı isteyeceğim. Mesela onların espri anlayışıyla bizimki uyuyor mu birbirine?
Uyuyor. Öyle şey olmadı yani. Atıyorum tamam İngilizce yapıyoruz şakalar hani ama yani öyle hani esprim yapıldı, gülünmedi, aman neden anlamadılar <laughs> olmadım hiç yani o yüzden.
Tabii. Yani mesela bizim komedi filmlerimiz ya da stand-upçılarımızın yaptığı o stand-up gösterileri orada da tutar mı sence?
Bence tutardı. Zaten Türk dizilerini de seviyorlar. Yani ben gittiğimde bilinenler var.
Hı hı.
İşte Muhteşem Yüzyıl olsun, Ezel ya da birkaç tane daha var tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Onlar zaten izleniyormuş. Türk dizileri genelde dünyanın her yerinde izleniyor ama biz hani Macarlarla bir tık da yakınız zaten kültür olarak ve tarihi açıdan.
Hı hı.
Onlar o yüzden seviyor Türk dizileri izlemeyi. Türkleri de çok seviyorlar bence.
Peki voleybol dışında takip ettiğin bir spor dalı var mı?
Futbol. <laughs> Futbol takip ediyorum.
Ciddi bir futbol izleyicisisin diye biliyorum ben.
Yani herhalde ciddi diyebilirim kendime. Seviyorum izlemeyi. Öyle çok anlıyor muyum? Hayır tabii ki ama belli yani basit kuralları biliyorum.
Hı hı.
Yani takip edebilecek kadar, yorum yapabilecek kadar minimum seviyede yorum yapabilecek kadar anlıyorum.
O konuda mütevazıyım diyorsun.
Yok şimdi sporun içinde olduğum için böyle hani sporun zorluğunu biliyorum. O yüzden hani niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın gibi eleştiri yapmamaya çok özen gösteriyorum ki zaten içimden de gelmiyor.
Tabii. Bazen acımasızca eleştiriler oluyor. Çok doğru. Peki bu sene hangi takım şampiyonluğa yakın sence Türkiye'de?
Böyle bir yorumu yapmayayım ben ama ya.
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten yapmayayım. Şu an tabii ki hani puan durumuna baktığımızda Galatasaray daha yakın gibi görünüyor. Son maçı da Rams Park'ta oynayacaklar Fenerbahçe'ye karşı.
Hı hı.
Puan olarak ve şu an ivme onlara doğru kaymış diyebilirim ama tabii ki çok yakın diyebileceğimiz bir lig oynanıyor.
Evet. İki takım da rekor kırıyor.
Göreceğiz bakalım. Evet, yani çok bilmiyorum, daha öncesinde çok karşılaşılmayan herhalde bir şey.
Hı hı.
Bu kadar puan farkının olması ve ligde bu kadar puan toplayabilmek.
Hı hı.
Bakalım, göreceğiz. <laughs>
Peki en beğendiğin futbolcu kim? Süper Lig'de.
Yani
Oyun anlamında, karakter anlamında, takıma etkisi anlamında.
Dzeko diyebilirim. Çok böyle gerçekten lider gördüğüm bir isim. Hem sahada hem de maç sonu verdiği demeçlerde. Yani şey hissediyorum, gerçekten takımı sahiplenmiş ve hani o yönde kendini adamış ve futboluna da yani zaten çok kariyerli bir futbolcu.
Hı hı.
O yüzden Dzeko diyebilirim herhalde.
Hı hı. Çok kısa sürede de Fenerbahçe'ye adapte olduğunu düşünüyorum ben gelir gelmez.
Evet.
Erken de geldi. Şampiyonlar Ligi finalinden sonra. Peki voleybolcu olmasaydın ne olurdu?
Güzel bir soru. Eğer bir spor dalı seçecek olsaydım atletizmden devam ederdim. Eğer gerçekten sporcu olmak için voleybol olmasaydı bir atlet, yani koşu, sprint.
Hangi branş? Sprint mi?
Yani evet, büyük ihtimalle onu yapabilirdim.
100-200.
Evet.
Engelli?
Bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim, bilmiyorum. Zor, ya zor, hepsi çok zor. Hani yapardım demek istemiyorum ama isterdim yani.
Tabii ki zor. Tabii. Profesyonel tüm sporlar zor.
Evet, kesinlikle. Herhalde 100-200 metre. Çünkü uzun koşuları çok sevmiyorum. Kısa, hızlı. <laughs>
Hı hı. Hedefe çabuk varayım.
Evet, onun dışında yani çok değişti benim tabii ki. Yani çocukken olur ya, doktor olmak isterdim falan filan ama en son yani şu an arkeolog falan olmak isterdim herhalde.
Tabii ki.
Çünkü seviyorum tarihle ilgilenmeyi.
Hı hı.
Yani yeni çıkan bir şeyi bulmak, onu yerden çıkartmak, toprağın içinden çıkartmak hissi güzel bir histir diye düşünüyorum herhalde. Öyle bir şey olabilir.
Fotoğrafçılık cevabı da bekledim senden.
Ya o da olur ama arkeologluk biraz daha ütopik şimdi. Hani daha böyle hani fotoğrafı amatör olarak yine kendim şu anda yapabilirim belki ama hani arkeolog olmak çok daha farklı bir yol izlemem gereken bir şey herhalde.
Evet.
O yüzden arkeolog.
Peki tarihe bir merakın var mı?
Yani var, çok isterdim. Her şeyi bileyim, her şeyi öğreneyim. Hatta benim en büyük hayalim İlber Ortaylı ve Celal Şengör'le bir yere gideyim ama ben sadece arkalarında gezineyim. <laughs> Onlar konuşsunlar, etsinler, ben yürüyeyim arkalarından ve dinleyeyim. Bu.
Ve onlar sohbet etsin, anlatsın.
Evet, yani zaten YouTube'a da içerik çekiyorlar. İzlemeye dikkat ediyorum.
Evet.
İsterdim onlarla gezilere gideyim, oraya gideyim, buraya gideyim. Sadece dinleyeyim arkadan.
Peki Geçmişe gitme yeteneğin olsa, gücün olsa, imkanın olsa hangi döneme gitmek isterdin?
Yani tabii ki Cumhuriyet'in kuruluş dönemine gitmek isterdim. Onun dışında herhalde...
Şöyle bir İstanbul'un fethi yapalım mı?
Aa, evet, o da gerçekten çok muhteşem hisler barındıran bir an olabilirdi. Onun dışında ben belki bir tık daha eskiye gitmek isteyebilirdim. Biraz daha Türklerin Asya'daki zamanlarına, o göçebe zamanlara. Merak ediyorum çünkü biz hep hani şu an bulunduğumuz...
Evet. Ama gidip sadece bakacağız, geleceğiz değil mi?
Yani hani maksimum bir ay, evet.
<laughs> O dönemde yaşaması biraz zor olsa.
<laughs> Yok yok, öyle uzun süreli bir yaşam değil. Sadece bir görüp anlamak isterdim büyük ihtimalle.
Peki bir süper güce sahip olsaydın ne olmasını isterdin?
Yani ışınlanmak ya. Yol zor. Gerçekten tak diye bir yere gidebilmek isterdim.
İstanbulluların genel cevabı bu. Milli takım kadrosu açıklandı bu sevgili Buket.
Evet. Hı hı.
Orada ismini göremedin, ne hissettin?
Tabii ki her sporcu kendini milli takımımız gibi iyi bir takımda hayal etmek ister. Benim de en azından ismimin orada bulunması beni de çok mutlu ederdi. Üzüldüm, yalan söylemeyeceğim ama bu tabii ki bir son değil. Ben her zaman daha fazlası için çalışmaya devam edeceğim. Umarım önümüzdeki sezonlarda olur. Yani önümüzdeki yıllarda olur. Ama yani kızlara da çok başarılar diliyorum olimpiyat senesi. Ve kesinlikle olimpiyatta madalya alacaklarına inanıyorum. Umarım bu altın madalya olur. Kalbim onlarla.
Çok teşekkürler Buket katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu hafta konuğumuz özel bir isimdi. Buket Gülübay'la birlikteydik. Kendisine de teşekkürlerimizi ilettik zaten. Ayağının tozuyla bizlere konuk oldu. Sizler de lütfen yorum yapıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.